Herkese selamlar dostlar. Ben Revix. Bugün Skins V I P'de ufak bir bakiyemizle beş dolar gibi bir bakiyeyle katlamaya çalışacağız dostlar. Ama yalnız değiliz. Yanımızda Amadeus var. Amadeus hoş geldin.
Yeah!
<laughs>
Merhaba arkadaşlar, ben Amadeus. Bugün Revix'le beraber katlama şov yapacağız.
Bakalım nasıl yapacağız. Bu arada dostlar Skins V I P'de siz de para atmak isterseniz yüz kod kısmına küçük harflerle Revix yazarsanız zaten ekrana veriyorumdur kodu. Siz de ekstradan bakiyenizi ve yüzde yirmi idi sanırım promosyon kodunuzu alabilirsiniz o şekilde. Artık ne yapacağız şimdi bugün?
Aynen öyle.
Ne, hangi kasalar açacağız? Ne yapacağız? Amadeus var mı fikrin? Dostlar Skins V I P'deki çekilişimiz de hala daha devam ediyor. on dolar yatırım şartlı olan ama paranızın gitmediği kasa açmaya devam edebildiğiniz bir çekiliş. Burada hala daha bir kişi var sadece çekilişte şu anda burada gördüğünüz gibi. yirmi beş dolarlık bir çekiliş dostlar. Benim kodumla aşağıya bıraktığım linkten veya kaydolursanız on dolar yatırımınızla beraber çekilişe katılabiliyorsunuz ama click to join demeniz lazım. Ben görüyorum şu anda kaç kişinin benim kodumu kullandığını ama çekilişe katılmamışlar. Yani on kişi şu ana kadar kodumu kullanmış ama çekilişe katılım bir kişi de var sadece. Şu click to join kısmına dikkat edelim dostlar. Şu giveaway kısmına tıklayıp şu arama kısmına Revix yazarsanız küçük harflerle çekilişi burada görebilirsiniz. Join now, click to join deyip katılabilirsiniz dostlar. Haberiniz olsun. Şimdi videoya devam edelim.
Abi ben Skins V I P'nin arayüzüne hiç vakıf değilim.
Ya ben de
Ama çok da uygun böyle otuz kırk centlik kasa açmak da hiç yakışık almaz ya. Böyle bir dolarlık falan bence.
ben de çok hakim değilim siteye ama bu sitedeki ödemelerin birazcık sıkıntı olduğunu biliyorum.
Hmm.
Ee, şu kasalar şu anda güzel ödeme yapan kasalar diye biliyorum. Ucuz olmasına rağmen bu, bu kasalar yani şu first step açalım mesela bir tane.
Bir tık atsana birine.
Kanka buradaki pahalı kasaların ödemesi çok kötü.
Aha.
Ya bir tane şundan deneyelim.
Hmm. kırk sent verdik. Galiba iyi bu arada bu.
kırk sent mi bu? on dört sentmiş.
Aa. Hayır, kırk sent kasaya vermiştik ya.
Ha, kasaya kırk sent verdik. Bir tane daha açayım mı bundan?
Abi bu da benim için olsun ya, yapıştı.
Hadi bu da senin için açtım. Şöyle sesi de açsak.
Bak, oğlum güzel duruyor bak dışarıdan.
Ki bayağı iyi. Şu an bu, bu, bu bayağı iyi bir ödemeydi bence.
Yeah.
Bir tane daha açayım mı lan? Hadi bu da Hodgkin için olsun.
Tamam aç.
Hodgkin bugün yok ama bu da Hodgkin için olsun. Ananı.
Çok gergin bir açılıştı.
Kula kulağım, kulağım patlayacak sandım. Ben sesi açtım. Bu kadar yüksek ses geleceğini düşünmüyordum.
Wow.
otuz iki sent aldık bu arada.
Çok havalı biçimde altı sent kaybetmedik mi?
<laughs>
Ama çok havalıydı.
Evet, çok çok iyiydi. Kanka kulağım patlayacak sandım. Ben sesi kapattım anında ama kasa bitene kadar o ses devam etti yani.
<laughs>
Bir bundan denedik. Başka kasa deneyelim. Var mı önerdiğin? İstiyorsan böyle şunlar da var.
Yok abi sen... Hı,
Big Me ve Man, Man kasaları var bir dolarlık. Bunların da ödemeleri hiç yoktan iyi. İstiyorsan deneyebiliriz.
hı.
Şöyle sale'miş hatta.
Peki Big Me mi yoksa Man mi?
Kanka Man kasasında sale varmış.
Abi sen...
Herhalde açtıkça indirime giriyor sanırım. Bir tane açayım mı?
Hmm. Okey, yapıştır abi.
Bir tane açtım. Bu gelmesin ya.
Aa, kötüdür muhtemelen.
Bu, bu on cent falandı. yedi cent anasını satayım.
O yedi değil lan, yetmiş cent.
O yetmiş cent. yetmiş cent. yetmiş cent iyi.
Hayır, okey.
iyi, iyi. yetmiş cent ödeme aldık.
Kabul edilebilir, güzel.
Gayet okey. Bir tane indirime de girmedi bu arada. Dümen yapıyorlar galiba. Şurada sale yazıyor ama.
Ya belki de şey yapmıştık. Hani normalde bir buçuk dolardı bu.
Yok yok, bir dolar kanka. İkisi de bir dolar bunlar normalde.
Ha.
Bir tane de Big Me denedim o zaman.
Allah Allah.
Şu gelse ya, şu gelse ya.
Hı.
on dolar şu.
Diğer yapma ya.
seksen üç cent.
Okey, okey. Ütmedi yani.
Gayet okey. Gayet okey yani. Bunlardan mı devam edelim? Ama bunları <laughs> açarsak bakiye çok hızlı bitecek.
Evet.
Yoksa şunlardan mı devam edelim?
Evet. Hmm.
Frozen in Wonderland yirmi beş cent.
Curious Feast var kanka.
Curious Feast.
Aa, bundan bundan da dört tane yapıştır diyecektim de. Ya da üç.
Tamam, dört tane yapıştırayım mı? dört mü üç mü?
Ona sen söyle abi.
üç olsun kanka.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Açtık şöyle üç tane. Level atlamışız. Kapanır mısın ama?
At, kapatma kapatma. Görmemen lazım bunu.
Kapattım ya.
Çok.
yetmiş dört cent oğlum, yetmiş beş cent verdik zaten, yetmiş dördü aldık işte.
Yok.
Tertemiz, gayet iyi bir ödeme bence.
Oğlum site çok kolpada ödemiyor mu?
Kanka yani kasa şu an kendisini ödedi. Daha ne istiyorsun ki zaten bir kasadan?
A- aynen abi. Kaybetmediysen kazanıyorsundur. Ben o mindset'teyim.
Ben de öyle düşünüyorum. Zaten ben bu kasaların yüzde altmış ödeme yaparsa iyi bir kasa olduğunu düşünüyorum.
Hı,
Bir de senin için Curious Fist deneyelim.
hı,
Bundan da iki tane yapıştırayım mı?
hı. Yapıştır abi. Let's go.
Yapıştırdım.
Oh, Dragon Tech iyi olurdu ya.
O, o iyi olurdu ama gelmedi. Burada birazcık tatava olduk.
Evet.
Peki bizim ne kadar paramız kaldı? kırk bir sentimiz var. Ambition açamıyoruz ya.
Abi saçmalık.
Ambition açamıyoruz ya. Şundan bir tane açıp katlayıp satıp ondan açmak, ne dedin?
Çok iyi mantık. Çok iyi, çok iyi.
Hadi. Hadi. <laughs> Şu gelse ya Bullet Queen.
Gel, gelir mi?
Kanka katlayamadık.
Devam.
Katlayamadık. Bunu bunu sattım. <laughs> Bir tane daha bundan.
Oh! Aa!
Katlayamadık. Yine olmadı.
Oğlum beni çok rahat kandırırsın. İnanmıştım ben ya.
<laughs> Kanka para bitti.
sekiz sent kaldı. Market kısmı var dostlar. Burada çektiğiniz skinlerin hepsini dönüştürüp şu an bizim üç on üç burası, dönüştürüyorum ben bunları.
Hı hı. Hı hı.
Burayı da dönüştür. üç yetmiş bir burası. Bunu da dönüştür. bir otuz iki de buradan geldi.
Bir
Toplam sekiz nokta on altı. Bu arkadaşlar dolara tekabül ediyor. Yani sen şu an çektiğin bütün skinleri dolara çevirip marketten istediğin skin'i çekebiliyorsun dostlar.
hı hı.
Bugünkü videomuz buraya kadardı. Amadeus'un kanalı da zaten aşağıya bir yerlere koyarım. Onun kanalına da gitmeyi unutmayın.
A- a- abone olmayı unutmayın dostlarım lütfen.
<laughs> Abone olmayı, ona da bir destek çıkmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Amadeus, var mı son bir sözün?
Abi herkese iyi günler, iyi ve sağlıklı günler dilerim.
Çok klasik bir kapanıştı.
Değil mi ya? Çok efendi gene oldu.
Evet, çok efendisin.
Bay bay.
Bay bay.
<laughs>
<laughs>